Selamlar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere dondurucuda közlenmiş patlıcan ve kapya biber nasıl saklanır onu gösteriyorum. Haydi gelin yapılışına hep birlikte bir bakalım. Öncelikle patlıcanlarımızı közmatiğimize diziyoruz. Güzelce közlüyoruz. Bu işlemi isterseniz fırında da yapabilirsiniz. Ben közmatiğimi e, pazardan almıştım. Çok kolay bir şekilde siz de temin edebilirsiniz sevgili izleyenler. Toplamda on iki tane patlıcan kullanacağım. İki tanesi de bostan patlıcanı olacak. Siz isterseniz fırında da yapabilirsiniz bu işlemi. Biraz zahmetli bir işlem oluyor ama sonunda değiyor. Hemen onu söylemek istiyorum sevgili izleyenler. Evet, bakın şu an patlıcanlarım közlendi. Hemen kapya biberlerime geçiyorum. Onu da on iki tane kullanıyorum. Daha sonra yine açıklamalarda olacak malzemeler. İki malzemeyle yapıyorum zaten. Evet, şu an kapya biberlerim de közlendi. Hatta bir tanesi olmuş. Hemen onu alayım. Bu şekilde köz kokusu çok kalıyor. Ve çok seviyorum ben de. Benim gibi sizler de çok seviyorsunuzdur eminim. Hemen e, patlıcanlarımı poşete aldım. Bu şekilde biraz beklettikten sonra daha rahat soyuluyor. Sizler de aynı şekilde yapabilirsiniz. Yarım saat bekletmeniz yeterli olacaktır. Aynı işlemi kapya biberlerim için de yaptım. E, soyma işleminde annem bana yardım etti. Ona da teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz kış hazırlıklarında tek başına olmuyor. Patlıcanlarım şu an hazır. Hemen kenara alıyorum ve doğramaya geçiyorum. İsterseniz kavanozlarda da saklayabilirsiniz. Bu işlemle isterseniz kahvaltılık e, sos yapabilirsiniz veya meze olabilir. Beğendi de kullanabilirsiniz. Nasıl istiyorsanız. Ama e, kavanozda saklayacaksanız mutlaka tuz ekleyin, kaya tuzu ve biraz da zeytinyağı veya sıvı yağ olabilir. Ben bugün hiçbir şey eklemeyeceğim. Şu an biberlerim ve patlıcanlarım hazır. Hemen buzdolabı poşetine alacağım. Öncelikle patlıcanlarımdan başlıyorum. Bu şekilde kavanoz kokusu da sinmemiş oluyor. Ee, öncelikle patlıcanlarımızı dolduralım. Ölçüleri çoğaltabilirsiniz dediğim gibi veya e, az da yapabilirsiniz. Nasıl seviyorsanız. Yakında yağlı biber turşusu tarifim de gelecek. Dilerseniz benim yaptığım gibi sizler de yapabilirsiniz. Evet, doldurmaya devam ediyorum.
Gördüğünüz gibi tuz da kullanmadım. Hemen e, kışın pratik bir şekilde kullanmak için hazırlıyorum poşetlere. Şöyle gösteriyorum sizlere de. Evet, biberimizi de hemen soymadan alıyorum poşetime. Kavanoza koyacaksanız dediğim gibi e, içine içme suyu koyun. Tencereye e, kavanozların e, üzerine geçecek kadar su koyuyoruz. iki üç dakika kaynatıyoruz ters çevirip. O şekilde muhafaza edebilirsiniz. Benim şu an patlıcanım ve biberlerim hazır. Bakın poşetledim güzelce onları. Kışın kullanmak için hazırlar. Şöyle bakın hazırlar. Gösteriyorum sizlere de. Evet, şimdi yakından da göstereceğim. Öncelikle patlıcanımı gösteriyorum. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrar yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.